Cemaatimizin yalancı olmayan dürüst saygın insanları, merhaba. Bugün anlatacaklarım önceki anlattıklarımın devamı olup lütfen dikkatle vicdanınızın sesini dinleyerek takip edin. Seçim doğal ve seçimi doğal mecrasından çıkarıp sirke çeviren kişi ve kurumların pazar günü şovu cemaatimizden yiyecekleri şamarla son bulacaktır. Toplumda çoğu kişi, kimileri sahneye çıkar gibi sosyal medyada boy gösterip ki daha üzücü olanı patrikhanedeki bazı kişiler dahil bu kervana katılarak papağan gibi tek bir kelimeyi tekrar edip durdular. Tokatlayan, tokatlayan. Bu konuda bir önceki videoda tokatlayanı detaylı olarak anlattım. Sanki Beyoğlu Üç Orhan Vakfı ve Vakfiyesi yokmuş gibi tüm cemaat bu olaya şahittir. Hal böyle olunca bu kişilerin niyetinin ne olduğu belli oldu. Esasen bu hususta kanaatimce cemaat bu insanlar hakkında kararını verdi. Bunlar vakfiye gereği, vakfiye gereği cemaatte ihtiyaç sahibi olan insanları vakfın sahip olduğu okulların eğitimini sağlamaya, vakfiyenin gereği olan dinimizi, dilimizi, kültürümüzü, varlığımızı korumaya değil, ticaret yapmaya geldiklerini beyan ettiler. Hatta ve hatta o kadar ileri gittiler ki ben buraya çok para harcadım, bu parayı çıkartmam gerek diyecek kadar terbiyesizleştiler. Oysa vakıfta ticaret olmaz. Vakıfta vakfiye doğrultusunda insanlara yardım edilir. Vakfın varlıkları korunur. Ayakta durması sağlanır. Bunun için de gerektiğinde vakfa maddi manevi yardım etmek gerekir. Vakfta tahakkuk olmak ticaret yapmak değil, hizmet etmektir. Ben vakfı böyle düşündüm, böyle düşündüm. Ne düşündüm? Vakfın varlıklarını korumayı düşündüm, korudum. Ne düşündüm? İhtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını karşılamayı düşündüm, karşıladım da. Ne düşündüm? Cemaatin dinini, dilini, kültürünü korumayı düşündüm ve korudum da. Ne düşündüm? Çocuklarımızın iyi bir eğitim almasını düşündüm. İyi eğitimi sağladım. Ne düşündüm? Yaptığım bir veri çalışmasında son otuz yıl içinde en çok işini kaybederek fakirleşenlerin cemaatimizin üyeleri olduğunu gördüm. Bunun için de cemaat üyelerine vakfın el verdiği oranda maddi yardım yapmasını düşündüm, yaptım da. Ne düşündüm? Fırsat eşitliğini düşündüm.
Tüm okuldaki öğrencilerimize okulu ücretsiz eğitim verir hale getirdim. Tüm okullara butik dershanede kurs imkanı, okul servisi, okul yemeği, okul kıyafetleri ve defteri, kalemi, kitapların ücret olması sağladım. Gerektiğinde velilere maddi yardımda bulundum. Ne düşündüm? Üniversite öğrencilerine burs vermesini verdim de. Ne düşündüm? Tüm Türkiye'deki cemaatin içinde ihtiyaç sahibi olan ihtiyaçlarını karşılamayı düşündüm, karşıladım da. Ne düşündüm? Vakfın gayrimenkullerin korunmasını düşündüm. Bunun için iki yüz senedir elden geçmeyen kiliseyi, kilisenin müştemilatını, balık pazarı ve Nevze'deki binaların restorasyonuyla altmış beş senedir el değmeyen Tokatlıyan'ın esaslı restorasyonunu aslına uygun olarak yaptık. Rıza Oruçyan okulumuzun yeniden ihya edilerek geçmiş anılarını da taşıyan cemaatimizin her ferdinin faydalanabileceği kültür merkezine dönüştürüp toplumun düğününü, nişanını özel gününe kutlayabileceği beceri kurslarıyla toplumumuza, cemaatimize kazandıracağız. Şu anda Beyoğlu'nun en gözde kilisesi ve Tokatlıyan binası ki mülk değeri katlanmış durumda. İhtiyaç Caddesi'ne gelen yerli yabancı turistlerin dikkatini çeken eserlere dönüşmüştür. Biz bunları yaparken bu vakfa aday olduğunu iddia eden, gerek ahlaki ve ailevi zafiyeti olan, gerek geçmişindeki adli vaka nedeniyle kamu hizmeti vermemesi gerekenler, gerek ticaret hayatlarındaki, ticaret hayatlarındaki başarısızlıkları ve yolsuzlukları kamuoyuna yansıyan insanların, aday olanların amaçlarının ne olduğu gün yüzüne çıkmışken, esas bizi daha da üzen, Patrikhaneyi kullanarak teoloji esaslı kutsiyeti olan dinimizi siyasete alet edip kutsal gördüğümüz kiliselerimizin siyaset için kullanılması bizi çok rahatsız etmiştir. Bu rahatsızlığımız devam etmektedir. Bu kişiler akılları sıra toplumu manipüle edip bize saldırmalarını uman bu zavallı pespaya pasaklı kediler ne yaparsa yapsınlar hiçbir zaman muvaffak olamayacaklar. Cemaatimiz bunlar bugüne kadar olduğu gibi cemaatimiz bunları bugüne kadar olduğu gibi bugün de gerekli cevap verecektir. Vakfın mülklerini ve gelirlerini peşkeş çektirmeyiz. Bunu bile herkes. Bunu herkes çok iyi bilsin. Adı gibi emin olsun. Kimse artık cesaret edemez. Biz de cemaate bunu izin vermeyiz. Hele hele Patrikhaneyi arkasına alarak vakıflara bağışlanması gereken yaşlı evlerinin mülklerine çökmeyi alışkanlık edinmiş kişiler hakkındaki Bildiklerimizi cemaatle paylaşmaktan kaçınmayacağız. Bugüne kadar ve bundan sonra yapacağımız mücadelenin amacı ve gayesi budur. Bu mücadelemizi yasalar çerçevesinde korkmadan, yılmadan cesur bir şekilde vereceğiz. Eminim ki bugün olduğu gibi bundan sonra cemaat bizimle beraber bu mücadeleye katılacaktır. Bundan hiç kuşkum yoktur. Çünkü bize verdiği destek de bu gücü, bugünü gösterdi bize. Yeşil grubu oluştururken ayrımcılık yapmadık. Kimsenin parasına puluna bakmadık. Bölgecilik yapmadık. Hizmet etip etmeyeceğine, ahlakına ve vakfımıza, cemaatimize hiçbir maddi manevi fedakarlıktan kaçınıp kaçınmayacağına baktık. Geçen yıllarda görevlerine son verdiğimiz, verilen müdür, orkestra şefi, dansçı olduğunu iddia eden zatlar hakkında yeterince topluma bilgi verdim. Bu kişiler hakkında Türkiye Cumhuriyeti Cumhuriyet Savcılığınca soruşturma açılmış olup halen devam etmektedir. Hala bu kişi ve yakınları Cumhuriyet Savcılığınca soruşturma açılmış ve yürütülmekte olmasına rağmen yasalara karşı suç işlemek pahasına yalan beyanlarla toplumu yanıltmaya, soruşturmanın yönünü değiştirmeye devam etmektedirler. Toplumda kendilerini aklama ihtiyaçları ve ayıplarını yalanlama, örtme çabaları nafiledir. Güneş balçıkla sıvanmaz. Bu yalancı, düzenbaz, anlatan kişiler cemaatin okkalı şamarını yiyeceklerdir. Bundan hiç şüphem yoktur. Bugün olmazsa yarın. Muhakkak bu şamarı bu cemaat bunlara vuracaktır. Yasalar çerçevesinde. Cemaatimizin aklı selim insanları bu gerçekler karşısında hizmet için, varlıklarımızın geleceği için, kilisemiz için, dilimiz için, kültürümüz için, yaşlılarımız için, gençlerimiz için, çocuklarımız için, okullarımız için, ihtiyaç sahipleri için Yeşil'e oy verin. Saygılarımla.